C vitamini nedir? Vücudunuzda birçok hayati işlevi olan suda çözünür bir besindir. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye yardımcı olur, kolajen üretimine ve yara iyileşmesine yardımcı olur ve hücrelerinizi serbest radikal hasarından korumak için bir antioksidan görevi görür. C vitamini ayrıca laskorbik asit veya basitçe askorbik asit olarak da bilinir. Hayvanların aksine, insanlar kendi başlarına C vitamini sentezleyemezler. Bu nedenle, sağlığı korumak için yiyeceklerden veya takviyelerden yeterince almalısınız. Önerilen alım miktarı nedir? Vücudumuzun günlük ne kadar C vitamini ihtiyacı vardır? Yaş grubuna göre günlük ne kadar C vitamini alınmalı? Çocuklar, bir üç yaş, on beş miligram. Çocuklar, dört sekiz yaş, yirmi beş miligram. Ergenler, dokuz on üç yaş, kırk beş miligram. Gençler, on dört on sekiz yaş, altmış beş yetmiş beş miligram. Yetişkin kadınlar, on dokuz yaş ve üstü, yetmiş beş miligram. Yetişkin erkekler, on dokuz yaş ve üstü, doksan miligram. Hamile kadınlar, on dokuz yaş ve üstü, seksen beş miligram. Emziren kadınlar, on dokuz yaş ve üstü, yüz yirmi miligram. C vitamini bazı koşullara fayda sağlayabilir. C vitamini genel sağlık ve zindelik için gereklidir ve besin özellikle belirli koşullara fayda sağlayabilir. Vitamin, bağışıklık sisteminizin hücresel işlevini desteklediği için özellikle bağışıklık sağlığı için faydalıdır. C vitamini takviyeleri enfeksiyonu önlemeye yardımcı olabilirken, vitamin eksikliği sizi enfeksiyona karşı daha duyarlı hale getiriyor gibi görünmektedir. Örneğin, bazı araştırmalar, düzenli C vitamini alımının muhtemelen nezle olmanızı engellemeyeceğini, ancak soğuk algınlığı semptomlarının süresini veya şiddetini azaltabileceğini öne sürüyor. Uzmanlar günde bir iki gram C vitamini tüketmenin soğuk algınlığı süresini çocuklarda yüzde on sekiz ve yetişkinlerde yüzde sekiz azalttığını buldu. C vitamininin demir emilimini artırdığı bilinmektedir. Bu nedenle, demir eksikliği olan bireyler, C vitamini alımını artırmaktan fayda sağlayabilir. C vitamini için en iyi gıda kaynakları. Tipik olarak, en iyi C vitamini kaynakları meyve ve sebzelerdir. Gıdalardaki C vitamininin ısı ile kolayca yok edildiğini unutmamak önemlidir, ancak besleyicinin pek çok iyi kaynağı meyve ve sebzeler olduğundan, bu gıdalardan bazılarını çiğ yemek, önerilen alım miktarına ulaşmanın kolay bir yoludur. Aşağıdaki tablo, besleyicinin en iyi gıda kaynaklarından bazıları için C vitamini içeriğini ve önerilen günlük değere katkıyı göstermektedir.
C vitamini için harika besin kaynakları şunları içerir. bir büyük dilim kavun, elli dokuz miligram. bir adet orta boy kivi, yetmiş miligram. bir adet orta boy portakal, doksan miligram. bir bardak domates suyu, otuz üç miligram. bir bardak portakal suyu, doksan yedi miligram. bir porsiyon pişmiş brokoli, yetmiş dört miligram. bir bölü iki porsiyon kırmızı biber, çiğ, doksan beş miligram. bir bölü iki porsiyon kırmızı lahana, kırk miligram. bir bölü iki porsiyon yeşil biber, altmış miligram. bir bölü iki porsiyon çilek, kırk dokuz miligram. bir bölü iki porsiyon pişmiş Brüksel lahanası, kırk sekiz miligram. Çok fazla C vitamini tüketmenin yan etkileri nelerdir? C vitamini sağlıklı bireylerde genel olarak düşük toksisite riskine sahip olsa da, çok fazla tüketmek kramplar, mide bulantısı ve ishal gibi bazı olumsuz gastrointestinal yan etkilere neden olabilir. Yüksek C vitamini alımı vücudun demir emilimini arttırdığından, vücudun çok fazla demir tuttuğu bir durum olan hemokromatozis hastaları için sorunlara neden olabilir. Yeni bir içerikte görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.